Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Lifeboat'tayız. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi bakın şu top var ya, şu top. Böyle onu a, a, Crosshair'a çeviremedi bilmediğimi söylemeyin. Ben Garena Bedwars oynuyorum. Bu topla çok rahat oynadığım için top yaptım. Anladınız? Ondan yani bugün Bedwars oynayacağız dediğim gibi. God Bridge yapmaya deneyeceğim. Biliyorsunuz telefonda şöyle blok koyabiliyoruz. Telefonu şöyle böyle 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 koy kolok koyabiliyoruz. Blok koyabiliyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayardakiler için God Bridge şöyle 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 şöyle. Yani asla böyle asla böyle öne gider koyamıyorsun lan, ne oluyor? Lan! Oy! Ödüm korktu. Ödüm, ödüm korktu ne lan? Ödüm koptu. Ödüm koptu ya. Ha doğru. Ha, vurmayın tö. Herhalde bunlar oyun oynuyor, tamam mı? Acaba oradan tıklayıp hem buradan kazanırken hem de oradan alabilir miyim diye düşünüyorlar da. Yok kardeş, öyle bir düşünce. Keşke olsa ama yok. Biri bedi kaplasın, aynen aynen. Burada yatağa vurunca normalde bilgisayarda al, direkt bloğu üstüne koyuyor. Ama bunda şey diyor. Neden yatağına zarar vermek isteyesin ki diyor. Tövbe bismillah, o ses ne lan? Dur. Bu arada televizyondan ses geliyorsa özür dilerim. Video çektiğim zamana tövbe bismillah. Yani eğer e, videodan ses geliyorsa YouTube var bizim. Ondan ses geliyorsa çok özür dilerim. Ya tövbe bismillah. Böyle dırrrr. Bak şöyle. Bak, bak sanki böyle yapıyorlar. Dur. Sanki böyle yapıyorlar. Bak şöyle. Onu boş ver, şöyle bak. Böyle dörtlü yapıyorlar sanki ya. Tövbe bismillah, delirtiyorlar.
Delirtiyorlar adamı. Az zırha girdim dur. Şöyle. Tamam. Yeter. Bakın şimdi size God Bridge'i nasıl yapılır göstereceğim. Telefondan oynayan birçok kişi biliyordur ama ben yine de göstermek istiyorum. Alalım şunu. Tövbe bismillah korktum. Aa! Şu biraz oradan yapıp öyle zıplayacaktım da. O, ben bir ke birkaç kere daha onu denedim de o hayali hiç gerçekleştiremedim. Kötü oldu. Bu arada squad seçtim. Dur bakalım. Biraz tss tss diye ses geliyorsa e, saçım kaşınıyor, özür dilerim. Arkadaşlar şimdi ben mesela böyle eğer ben bunu bilgisayarda oynasaydım yemin ediyorum daha güzel oynardım. Yani ben bilgisayarda Minecraft'ı güzel oynuyorum. Siz beni bilmiyor olabilirsiniz çünkü ben bilgisayarda video çekmeyi bilmiyorum. Yani video çeksem de çok uğraşıyorum. Yani çok uğraşıyorum derken çok uğraşırdım kesin. O yüzden ben biraz üşengeçimdir. O kadar uğraşmak istemiyorum. İnşallah kimse aramaz. Tam ne oluyor biliyor musunuz? Bakın bir anımı anlatıyorum. Bu da birçok anım yani. Sadece bir tane değil. Sürekli şey oluyor böyle. Sürekli ben tam Bedwars'a gidiyorum, biri arıyor. İnşallah bu sefer öyle olmaz. Dört tane demir severiz severiz. Severiz lan kardeş. Tamam. Alalım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Eğer bilirseniz ödül vereceğim. Yani benim çok param yok yani. Paralı bir ödül istemeyin lütfen. Ne isterseniz vereceğim de paralı bir ödül istemeyin. Vallahi benim param yok. Ee, Cihan isminin anlamı nedir? Bu videonun yorumlarına yazın. Ben YouTube'a atacağım bu videoyu. Benimki kırılmadı değil mi ya? Ay ip geldi. Güzel güzel. Crafting alırız, ip yaparız. Diyenler olur belki. Arkadaşlar bu oyunda tahta alabilseniz de bakın. Crafting yapsanız kesin gider. Çünkü bu tövbe bismillah benimkini kırıyorlar diye korkuyorum. Bakın. Şimdi God Bridge yapacağız arkadaşlar. Heh, tamam. Aha altın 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 altın. Ding diye ses çıkacak bakın. Ding.
Tamam. Tamam. Puh. Bir şey soracağım. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Vallahi kardeşler buradan. Allah buradan yapacaksınız kardeşler. Kukra bakma bakın. Tövbe tövbe.
Bak. Neyse. Alalım blok. Alalım blok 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 blok. Alalım blok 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 blok. Aa. Böyle yapalım. Bakın şimdi kat bir yapacağız. Bakın şimdi. Tabii ben yukarı doğru çıkarak yapacağım. Hop. Anam. Yani koşarak da yaparım da ben o kadar hızlı tıklayamıyorum.
Adamın niyetinin ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Ya bu evde çocukmuş gibi davranarak mümkün olduğunca uzun yaşayacaktı ya da ilk fırsatını bulduğunda hırsızlık yapıp kaçacaktı. Bunu muhtemelen mahkeme aşamasında öğrenecektik. Ayrıca bu evlatlık çocuk numarasını ilk kez yaptığını sahneydi. Başka kurbanların olup olmadığı da tekrar mahkemede ortaya çıkacak bir diğer konuydu. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek olaylara dayanan öyküleri seviyorsanız bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Ama bunu şöyle de yapabiliyorsunuz. Eğilerek de yapabiliyorsunuz. Şu çaktırma yataklarını kırdım. Go. Ne yapacağım biliyor musunuz? Fortnite, Fortnite. Bu arada Fortnite'cılara selam. Yani ben Fortnite oynamıyorum ama oynayanlar varsa selamünaleyküm buradan onlara. Ee, buradan yol yapmış şerefsizler. Neyse. Küfür etmeyeyim şimdi. Ot. Ee, yeşil. Ben onu alırım. Ben onu alırım. Belki. Ama onun zırhı var, benim yok. Aniden arkasından katır kutur dalacak mıydım? Aa, bizim de takım ne gidiyor? Gel buraya.
Gel buraya küçük şeytan. Nereye? İçeride mi? Oh. Yeşil kazanmış.